Merhaba herkese. Bugün konumuz Hz. İsa'nın Kur'an'da geçen mucizeleri ama bunlara bildiğimiz, alıştığımız gibi bakmayacağız. Acaba bu mucizeler, yani işte ölüleri diriltmek, körlerin gözünü açmak gibi olaylar, fiziksel birer olaydan çok daha fazlasını, belki de manevi, toplumsal bir dönüşümü anlatan metaforlar olabilir mi? İşte bu yoruma, bu farklı bakış açısına dalacağız bugün. Hadi başlayalım. Kur'an'daki en çarpıcı mucizelerden biri, hatta belki de en bilineni bu, değil mi? Hz. İsa'nın ölüleri diriltmesi. Bunu duyunca gözümüzün önüne ne geliyor? Tabii ki kelimenin tam anlamıyla mezardan kalkan, yeniden canlanan bedenler.
İşte tam bu noktada durup şu soruyu sormamız gerekiyor. Peki ya o ayetteki ölüm fiziksel bir ölüm değilse? Ya Kur'an'ın bahsettiği şey bir bedenin ölümü değil de bir bilincin, bir kalbin, hatta bütün bir toplumun manen ölmesi ise? Bakın bu soru her şeyi, mucizelere dair bütün algımızı kökünden değiştirebilecek bir soru.
Şimdi bu mecazi yorumun temelini anlayabilmek için önce bir adım geri atıp Kur'an'ın evrenin işleyişine nasıl baktığına odaklanmalıyız. Yani evrensel yasalara.
Ve burada kilit bir kavram var, sünnetullah. Nedir bu? Aslında Allah'ın evrene koyduğu ve asla değişmeyen yasalar bütünü. Sadece fiziksel yasalar değil ha, aynı zamanda toplumsal ve ahlaki yasalar da buna dahil. Hani modern bir tabirle evrenin ilahi işletim sistemi gibi düşünebilirsiniz.
Kur'an bu konuda inanılmaz net. Bakın Fatır suresi ne diyor? Sen Allah'ın sisteminde asla bir değişiklik bulamazsın. Çok açık. Peki o zaman bir çelişki yok mu? Madem bu yasalar, bu sistem asla değişmiyor, o zaman doğa yasalarını alt üst ediyor gibi görünen mucizeler bu sistemin neresine oturuyor? İşte bütün mesele bu.
İşte bu, görünürdeki çelişkiyi aşmak için bu yorumu benimseyenler bir anahtar öneriyorlar. O anahtarın adı ne? Mecaz, yani sembolik anlatım. Diyorlar ki, Kur'an bazen çok derin manaları bize anlatabilmek için bildiğimiz fiziksel kavramları bir araç gibi kullanır.
Bunun en güzel örneği de yine Kur'an'ın kendisinden geliyor. Bakın ne kadar çarpıcı. Gerçek şu ki gözler kör olmaz fakat göğüslerdeki kalpler kör olur. Yani Kur'an'ın kendisi bize bir şifre veriyor aslında. Diyor ki ben körlük dediğimde her zaman bildiğiniz fiziksel körlüğü kastetmiyorum. Bazen asıl körlük hakikati göremeyen kalplerin körlüğüdür. Bu metni okumamız için bize verilmiş bir anahtar adeta.
İşte bu yorumlama anahtarını bir tabloya dökecek olursak karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Fiziksel körlük aslında hakikati görememeye karşılık geliyor. Fiziksel sağırlık doğru yolu, rehberliği duymayı reddetmeye. Ve en önemlisi fiziksel ölüm, o da manevi olarak canlılığını yitirmiş, bilinci kararmış bir kalbe, yani ruhsal bir çöküşe işaret ediyor.
Peki tamam, bu anahtarı cebimize koyduk. Şimdi gelin bu yeni gözlükle Hz. İsa'nın o meşhur mucizelerine bir de böyle bakalım. Bakalım nasıl anlamlar çıkacak karşımıza. Hadi teker teker gidelim.
İlk mucizemiz ne? Çamurdan bir kuş yapıp ona üfleyince canlanması. Düz anlamıyla okuduğumuzda evet, cansız bir çamur parçası bir anda kanatlanan canlı bir kuşa dönüşüyor.
Ama mecazi okumaya göre buradaki her bir kelime bir sembol. Çamur neyi temsil ediyor? İnsanın maddi yanını, toprağa bağlı, fiziksel varlığını. Peki kuş? O da tam tersi. Göğe yükselen, özgürleşen bilinci, ruhu. Ya üfleme eylemi? Kur'an'da bu eylem hep bir bilgi, bir ruh aktarımı anlamına gelir. Yani ilahi bir bilinç kazandırma eylemidir bu.
Yani özetle bu yoruma göre asıl olay şu. Mucize cansız bir maddeye can vermek değil, asıl mucize maddeye yani bedene hapsolmuş insan bilincine ilahi bir ruh, bir bilgi üfleyerek onu özgürleştirmek, onu kanatlandırmak, onu canlandırmak. Yani maddeden bilince doğru bir sıçrama var burada.
Gelelim diğer mucizelere, körü ve alacalıyı iyileştirmek. İlk bakışta yine fiziksel hastalıklardan, onların tedavisinden bahsediliyor gibi duruyor, değil mi?
Ama o mecaz anahtarımızı tekrar elimize alırsak, kör olanların aslında hakikati göremeyenler olduğunu fark ediyoruz. Peki alacalı yani cüzzamlı diye çevrilen ifade, o da muhtemelen inançları, düşünceleri ya da günahları yüzünden toplumun dışına itilmiş, manevi olarak hasta damgası yemiş insanları temsil ediyor. O zaman iyileştirme dediğimiz şey neye dönüşüyor? Zihinsel bir aydınlanmaya ve toplumsal bir yarayı sarmaya, bir onarım projesine.
Ve geldik en başa. O meşhur ayete geri döndük. Ama bu sefer elimizde çok daha fazla veri var. Artık bu ifadeye bambaşka bir gözle bakabiliriz. Bu yeni bakış açısıyla ölüler kimler oluyor? İnancını kaybetmiş, amacını yitirmiş, manen çökmüş toplumlar veya insanlar. Peki diriltme ne anlama geliyor? Onlara vahiyle, ilahi bilgiyle yeniden hayat vermek, umut aşılamak, bilinç kazandırmak demek. Zaten Kur'an bu metaforu başka yerlerde de kullanıyor. Mesela En'am suresinde ölüyken dirilttiğimiz diyerek tam da bu manevi uyanışı anlatıyor.
Peki, gelelim belki de akla en zor yatan mucizelerden birine. Hz. İsa'nın kundaktaki bir bebekken konuşması. Bu olay, Allah'ın değişmez yasaları dediğimiz sünnetullah ile en çok çelişir gibi görünen mucizelerden. Acaba burada da bir mecaz, bir sembolik anlatım olabilir mi?
Burada işin içine biraz da dilbilim giriyor ve çok ilginç bir detay var. Ayette geçen filmehdi ifadesini biz genelde beşikte diye tercüme ediyoruz. Ama Arapçada bu deyimsel bir ifadedir ve aynı zamanda henüz çok küçük yaşta sözü ciddiye alınmayacak kadar gençken gibi mecazi anlamlara da gelir. Yani olay fiziksel bir beşikten ziyade Hz. İsa'nın yaşı ve toplumdaki konumuyla ilgili olabilir.
Ve bu yoruma güç katan en büyük delil yine Kur'an'ın kendisinde var. Hazreti Yahya için ne deniyor? Biz ona daha çocukken hikmet verdik. Bakın bu çok önemli bir örnek. Demek ki Allah seçtiği bir elçisine çok erken yaşta bilgelik yani hikmet verebiliyor. O zaman Hazreti İsa'nın durumu da fiziksel bir harikadan çok bu erken yaşta ona bahşedilen ilahi bilgeliğin bir dışavurumu olamaz mı?
Şimdi dikkat ettiyseniz anlatılan bütün bu mucizelerin sonunda hep tekrarlanan kilit bir ifade var. Allah'ın izniyle, yani bi iznillah.
Bu ifade öyle lafın gelişi söylenmiş bir tevazu sözü değil. Bu yoruma göre Allah'ın izniyle demek aslında ben bunları Allah'ın yasalarını çiğneyerek değil, tam tersine o yasalar dahilinde, o sistemin içinde kalarak yapıyorum demektir. Yani bu mucizeler doğaüstü sihirli olaylar değil, ilahi bilginin insan ve toplum üzerindeki doğal sistemsel sonuçlarıdır. Sünnetullah'a uygun sonuçlarıdır.
Peki, tüm bu parçaları birleştirelim. Bütün bu mecazi okuma bize nasıl bir Hazreti İsa portresi sunuyor?
Belki de her şeyi en iyi özetleyen ayetlerden biri bu. Hazreti İsa nasıl tanımlanıyor? Allah'ın kelimesi ve ondan bir ruh. Yani Allah'ın bilgisini, kelime ve bilincini ruhu taşıyan bir elçi. Bu açıdan baktığımızda onun asıl görevi ne oluyor? Fiziksel bedenlere can vermek değil, ölmüş ruhları, maneviyatı diriltmek. Fiziksel olarak görmeyen gözleri açmak değil, hakikati göremeyen zihinleri, kalpleri aydınlatmak.
Ve bu konuyu kapatırken belki de asıl sormamız gereken soru şu. Eğer Hz. İsa'nın mucizeleri böylesine derin bir manevi ve toplumsal dönüşümün sembolleri ise, peki bugün bizim dünyamızda, bizim toplumumuzda ve hatta kendi içimizde diriltilmeyi bekleyen ölü bilinçler hangileri? Giderilmesi gereken körlükler, iyileştirilmesi gereken yaralar neler? Belki de asıl mucize bu sorunun cevabını aramaya başlamaktır.